Bu yaşlı adam tıraş köpüğünü yüzüne sürdü. Sonra tıraş yapmak istediğinde ise köpük taş gibi olmuştu. O hemen torununun trollediğini anladı. Torunu tıraş köpüğünü montaj köpüğü ile değiştirmiş. Adam ne yapacağını bilemedi ve yüzüne vurmaya başladı. Banyodan çıkan değişik sese damatı bakmaya geldi. Ama o sırada adamın havlusu düştü. Talihsiz duruma düşünce ikisi de bir daha bu olayı hatırlamamayı anlaştılar. Adam gece uyumaya girdiğinde ise yatağında bir kıpırdama hissetti. Yorganı kaldırdı, onun altında ise torununun sıradaki oyunu olan kocaman yılanı gördü. Adam camdan kaçmak isterken eli kaydı ve köşesine tutundu. Mutfakta yemek yiyen damatı yine görmemesi gereken olaya şahitlik etti. Yaşlı adam bu sefer torununu cezalandırmaya karar verdi ve onun odasına çıktı. Çocuk okuldan gelince masaya çantasını koydu ama masa kırıldı. Şoka düşen çocuk sandalyeye oturdu, o da devrildi. Dedesinin tehlikeli bir rakip olduğunu anlayarak yatağına oturdu ama o da yere yapıştı. Arkadaşlar, sizin takibiniz benim için çok önemli. Hedefime ulaşmam için butonu tıklar mısınız?